Evimde aşk benim tarzım Doğtaş.
Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin az sonra yayınımızda olacak, sizlere duyurduğumuz gibi.
Eski dünya yok. İnsana dokunmadığınız yerde birlikte dayanışma ruhuyla aşabileceğimizi düşünüyorum. Ne yaparsanız yapın, hangi binayı, hangi lüks yeri, hangi konutu, ne, ne yaparsanız yapın hiç kıymeti yoktur. Dayanışma ruhuyla bugüne kadar Şişli'de yapmış olduğumuz büyük organizasyonların tümünü iş insanlarının katkılarıyla yaptık. İnsanları eve kapattığınız zaman e, sadece sosyal açıdan değil, ekonomik açıdan da bir e, sıkıntı yaşıyor. dört yüz kırk dört otuz bir on ikiden komşu masa bize direkt ulaşabilirler.
Şişli, evet.
Bölgemizde on tane hastane var. Bunların en büyüğü Etfal Hastanesi ve Okmeydanı Hastanesi. Binlerce araca böyle bir hizmet verdi.
Şişli biliyorsunuz İstanbul'un önemli e, merkezlerinden biri. E, Şişli'de neler yapıldı, özellikle bu virüs sonrası neler yapılacak daha doğrusu, e, bütün bunları konuşacağız. E, Muammer Keskin e, aslında e, bizim çok eski yıllardan beri tanıdığımız, e, siyasetin içinde olmuş, hep çizgisini korumuş bir isim. O anlamda onun söylediklerini çok önemsiyoruz. E, ve e, onun söyledikleriyle e, sizleri e, buluşturmak istedik bu ortamda. E, bir belediyeci olarak, bir yerel yönetici olarak neler yapıyorlar, neler yapılması gerekiyor? Yeni dönemde yerel yönetimlerin e, tavrı nasıl olacak, nasıl olmalı? E, bütün bunları değerlendireceğiz. Şişli biraz önce de ifade ettiğimiz gibi e, çok önemli e, bir kent. E, bu kentin e, neler yaptığını e, öğrenmek e, sizin en önemli e, meraklarınızdan biridir diye düşündük. E, Evde Kal sohbetlerini, Ekonomi Gazetecileri Derneği olarak Evde Kal sohbetlerini bugün e, bu konuya ayırdık. E, Belediye Başkanımız e, Muammer Keskin'le sizi buluşturalım e, istedik. Sizinle epeydir sohbet etmek istiyorduk. Kısmet e, böyle sıkıntılı bir gündeymiş. E, korona ile ilgili yaptığınız çalışmaları biliyoruz. E, bütün insanları kapsayan e, bir çalışma içindesiniz. E, şöyle e, bir değerlendirme yaptık biz. Daha doğrusu sizin e, internette e, konuk olacağınız söylendikten sonra e, aslında da diyenler oldu e, izleyicilerimiz içinden. Muammer Keskin çok tecrübeli bir belediyeci e, ve çok önemli isimlerle, Aytekin Kotil gibi böyle belediyeciliğin, yerel yönetimin çok önemli isimlerinden feyz almış bir belediye başkanı.
Ahmet İhsan, Aytekin Kotil.
E, o anlamda belediyecilik hakkında böyle kriz dönemlerinde belediyecilerin, belediye yönetimlerinin neler yapması gerektiği hakkında ondan görüş alın dediler. O görüşlerini paylaşsın sizinle dediler.
Sağ olun.
E, ben bu mesajı e, aktarıcı olarak size iletiyorum ve sizi dinliyorum. Buyurun başkanım.
Şimdi e, sevgili Celal kardeşim, şimdi Gerçekten ülkemiz sıkıntılı bir süreçten geçiyor ve hiçbirimizin bu konuda ciddi bir deneyimi yok. Birlikte dayanışma ruhuyla aşabileceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla biz öncelikle çalışma arkadaşlarımın daha verimli çalışmasını sağlayacak organizasyonlar yaptık. bir Şubat'ta başladık bu durumu öğrenince, dünyadaki kargaşayı da ve ülkelerdeki sıkıntıları da öğrenince bizi de ciddi etkileyeceğini düşünerek hem belediyemizi, hem ilçemizi, hem ilimizi, hem Türkiye'yi. Dolayısıyla burada öncelikle sağlık yönünden, hijyen yönünden yapmamız gerekenleri yaptık. Bunlar nelerdi? Bölgemizde on tane hastane var. Bunların en büyüğü Etfal Hastanesi ve Ok Meydan Hastanesi. Bu iki hastanemiz olmak üzere özel hastaneler ve diğer bütün hastanelerin hijyen açısından denetimini, kontrolünü ve e, fiilen o e, bölgelerin tamamının hijyen açısından dezenfekte ettik. Sonra bölgemizdeki eczanelerimiz, dört yüz civarında eczanemiz var. Bu eczanelerin sağlık açısından çok fazla e, ihtiyaç duyulan bir yer ve de e, ilk günlerde e, bu işin vahametini e, anlayamadık toplum olarak. Dolayısıyla e, eczanelere gidenler e, sosyal mesafeyi korumadan ve de oradaki sağlık personelimizin de ciddi olarak risk altında olmasını düşünerek e, eczanelerimizin dezenfektasyonunu yaptık. Yine e, bölgemizde hemen Şişli Belediye'mizin yanında bir e, benzin istasyonumuz vardı. Bunu tamamen dezenfeksiyon merkezine çevirdik. Bölgemizdeki taksi durakları, e, taksiler, e, sivil araçlar, otobüsler, minibüsler e, bu bölgede e, geçen, sadece Şişli'de olması gerekmiyor. Bizim bölgemizden geçen araçların iç ve dış bütün dezenfeksiyonunu yaptık. Şu anda binlerce araca böyle bir hizmet verdik. Yine e, Temizlik İşler Müdürlüğümüz ve Sağlık İşler Müdürlüğümüz, Veteriner Müdürlüğümüzle birlikte ortaklaşa bölgenin e, temizlik, dezenfeksiyon ve e, sağlıklı bir şekilde toplumun yararlanacağı yerlerin tümünü yine dezenfekte ettik. E, bunlar yeterli değil. Bir taraftan kaynak sorunumuz var, bir taraftan e, ekonomik sorunlar var, bir taraftan yurttaşlarımızı evde kalın çağrımız var. Evde kalınca bu sefer ihtiyaçlar var. Önce altmış beş yaş üstü e, otuz bir, otuz iki, otuz üç bin civarında yurttaşımız var Şişli'de. Bunların tümüne ulaştık ve bu arkadaşlarımızın birçoğunun ihtiyacını yine kaymakamlığımızla birlikte vefa bölümü oluşturuldu. Hem bizim hem kamu kurumlarının tümünün katkılarıyla önemli bir işlevi üstlendik. Hem emniyet teşkilatımız, hem zabıta teşkilatımız, hem bizim sivil çalışma arkadaşlarımızla bu bölgelerdeki bütün İhtiyaç sahibi olan arkadaşlar bizim komşu masaya ulaştıklarında derhal e, ilgili ekipler yönlendirildi. Bunlara iki tür, iki üç tür hizmet veriyoruz. Bir, sağlıkla ilgili eczane vesaire ihtiyaçlar varsa onları karşılıyoruz. Yine alışverişlerini yapacak kimseleri yoksa alışverişlerini yapıyoruz. Bir de e, çok sayıda apartmandan, tabii ki bu e, gerçekten ciddi büyük bir problem. E, bize talep edilen e, sağlık açısından onların kontrolünü yapmak ve de e, yine dezenfekte işlemlerini tamamlamak açısından önemli birçok işleme e, imza attık.
Yani bir çalışmalarda şunu gözlemledim. Yanlışsa beni düzeltin e, sevgili başkanım.
Estağfurullah.
Yani bir kamusal e, şey birliktelik oluşmuş anladığım kadarıyla.
Kesin.
E, kaymakamlık, e, işte emniyet, e, belediye el ele vererek çok önemli bir kamusal destek, vatandaşa destek e, planlaması yapılmış. E, belediyenin tabii burada çok imkanları e, olduğu için önderlik etmesi söz konusu olmuş anladığım kadarıyla bu.
Evet evet yani ben, bütün İstanbul'da yapıldı bu.
Evet.
Tabii ki biz kendi ilçemiz açısından e, Sayın Kaymakamım ve kaymakamlıkta oluşturulan e, buradaki sa- sağlık müdürü, e, veterinerlik, e, işte il tarımdan alın da bütün e, sosyal anlamda e, toplumu ilgilendiren bölümlerin tamamının katkılarıyla, ki burada tabii insan gücü olarak Emniyet Müdürlüğümüzün mensuplarıyla e, bizim zabıta ve çalışma arkadaşlarımızın katkıları çok çok daha fazla tabii ki. E, evlere ulaşmak, hastayı taşımak, e, maaşlarını almalarını sağlayacak. Çünkü ekonomik olarak da e, insanları eve kapattığınız zaman e, sadece sosyal açıdan değil, ekonomik açıdan da bir e, sıkıntı yaşıyor. Yine e, bölgemizde e, çok sayıda günübirlik çalışan insanlarımız vardı. Bunların tespitini yaptık. Şimdi bunlara iki türlü yardım yapmaya çalışıyoruz. Bir, e, direkt e, sanal marketlerden evlerine ulaşacak e, yiyecek şey. İkincisi de nakdi yardımlar. Bu da yine kaymakamlıkla birlikte ortak bir proje haline getirip bölgemizdeki daha önce sosyal olarak bizden yararlanan aileler vardı zaten. Bunlara sıcak yemek ulaştırıyorduk. Yine e, halk ekmekle yapmış olduğumuz anlaşma e, hemen onda e, Mart'ın başında başladık. E, yirmi otuz beş bin pardon Akdeniz ekmeği dağıtıyoruz her gün.
Nedir o Akdeniz, Akdeniz ekmeği? Biz evde de şimdi konuştuk.
Akdeniz ekmeği e, çok,
Akdeniz ekmeği nedir diye başkana soralım dedik hatta.
tabii ki Akdeniz ekmeği e, e, halk ekmeğin çıkardığı e, küçük ama çok besleyici olan e, ve ihtiyaç giderecek e, çeşitli gıdaları da içinde barındıran bir ekmek.
E, bu ekmeğin otuz beş bin adet her gün e, ekiplerimiz tarafından ihtiyaç sahibi olan ailelere dağıtıyoruz.
Anladım. Şimdi başkanım, e, bu süreci e, yönetme noktasında Şişli şanslı anladığım kadarıyla. E, size e, vatandaşın direkt ulaşabileceği sanıyorum telefon numaraları da var.
Var.
Size direkt ulaşabilecekleri Şişli.
dört yüz kırk dört otuz bir on ikiden komşu masa bize direkt ulaşabilirler.
Evet.
dört yüz kırk dört otuz bir on iki.
Evet. Şimdi e, siz komşum diye hitap ediyorsunuz Şişlilere.
Evet, evet, evet.
Komşum diye hitap ediyorsunuz. Zaten Şişli'de e, yani sizi Şişli'de herhalde tanımayan çok az insan vardır, değil mi?
Ee, yani şöyle söyleyeyim e, Celal kardeşim, ben uzun yıllardır kırk yılın üzerinde Şişli'de oturan biriyim.
Hayatınızın çok önemli bir kısmını.
Hem işim hem evim Şişli'de. Dolayısıyla bizim e, Şişli halkıyla bir iç içe geçmişliğimiz var. Bir bütünselliğimiz var. Buradan e, şunu söyleyeyim. Ben kendimi e, yani belediye başkanı olmasaydım bir belediyeden, e, bir kamu kurumundan ne isterdim diye düşündüğümde vallahi her şeyden önemlisi komşuluk ilişkisi.
Evet.
Bizim bitirdiğimiz şu anda e, geldiğimde e, aday olduğumdan bu tarafa ve geldiğimden bu tarafa da e, komşuluğu öne çıkarmaya çalışıyoruz. Şu anda
Ve, ve onun ne kadar önemli olduğunu biz bu süreçte yaşadık ve görüyoruz başkanım.
şimdi bakın daha hiç ortada bir hastalık yokken benim kullandığım komşularım diye hitap ettiğim ve e, literatürde olan ama e, unuttuğumuz bir şeyi e, hayata geçirdik. Bundan dolayı mutluyum. E, bir de şunu yapıyoruz Celal, aslında e, sadece ekonomik olarak değil, sosyal olarak da toplumun ihtiyacı var. Haftada üç gün yine müzisyen, bölgemizdeki müzisyen arkadaşlarımızla üç gün e, aracımızla bütün mahalleleri dolaşıyoruz. E, her sokakta, caddede e, mümkün olduğu kadar onlara Türk sanat müziği, farklı müzikler çalarak, e, onların da katılımını sağlayarak ama tabii ki sosyal mesafeyi koruyarak komşularımızla olan ilişkimizde e, çok çok özen gösterdiğimiz hem e, sağlıklarını korumalarını sağlamak hem ekonomik ihtiyaçlarını, ihtiyacı olan e, komşularımızın ihtiyaçlarını karşılamak hem de önümüzdeki süreçte, çünkü bu illeti atlatsak da artık dünya eski dünya değil. Koronadan önce ve koronadan
İşte onu soracağım. Yani siz e, komşuluk diye bir e, şeyin altını çizdiniz. Aslında bugün geldiğimiz nokta itibariyle insanların birbiriyle e, irtibatının, ilişkisinin olmasının ne kadar önemli olduğunu biz yaşıyoruz, görüyoruz.
Doğru.
Gelecekte de e, bugünkü e, aldığımız e, bir takım e, derslerden yorumlar çıkartarak hem e, yurttaş olarak bizim e, tavrımızda önemli değişiklikler olacak, hem e, yerel yönetici olarak sizin e, tavrınızda değişiklikler olacak. Nasıl bir dünya bekliyor virüs sonrası bizi?
Valla şöyle söyleyeyim, tabii kimseyi e, korkutmak ya da e, bir e, Felaket tellallığı yapmak değil. Ama artık eski Türkiye, eski dünya yok. Bunu hepimizin görmesi lazım. Yerel yöneticiler için de geçerlidir, diğerler için de, yurttaşlar için de. Artık yeniden dayanışma kültürünü öne çıkarmamız gerekiyor. Ee, bugün içinde bulunduğumuz e, ekonomik sorunları çözmenin yolu da yine dayanışmadan geçiyor. Ee, ekonomik kriterlere baktığımızda dünyayı çok sıkıntılı günlerin beklediğini görebiliyoruz ki ben mali müşavirim, oradan dolayı bir nebze daha fazla ilgi alanım olduğu için düşünü, böyle düşünüyorum. İkincisi, bu süreçte gerçekten ihtiyaç sahibi olan yurttaşlarımıza belediyelerin, yerel yönetimlerin, kamu kurumlarının tamamının el uzatması gerekiyor. Bunu başka türlü aşma şansına sahip değiliz. Şimdi bakın, bizim önümüzdeki ay Mayıs ayında bütün belediyelerin gelirlerini topladığı ay. Biz şimdi e, evde oturan e, yurttaşımıza e, nasıl çağrıda bulunacağız? Yani hizmet de etmemiz lazım. Dolayısıyla iş insanımız, çalışanlar e, tüm katmanlarıyla birbirlerini koruyup kollamaları gerekir. Bu da
Hepimiz, hepimiz aynı gemideyiz ve bu geminin geminin kaptanı da sizsiniz. Yani yerel anlamda sizsiniz.
sağ olun.
E, kaptanlığı iyi yürütmek gerekiyor bu dönemde diye düşünüyorum.
Yani burada tabii ki şöyle söyleyeyim. E, şundan e, benim e, Şişli'de yaşayan komşularım ya da yolu Şişli'ye düşen komşularım. Bakın bizim Celal'cim gündüz nüfusumuzla gece nüfusumuz çok ciddi fark vardı. Yani biz iki yüz yetmiş dört bin nüfusu olan bir ilçeyiz gece. Gündüzse üç dört milyon nüfusun buradan geçtiği e, sağlık sektörünün önemli bir merkeziyiz. E, Şu anda e, turizmin önemli bir merkeziyiz. Hala e, bu bölgedeki e, otellerin ve diğer e, yerleşim yerlerinin çok sayıda hizmet verdiğini. Bu arada yeri gelmişken şunu söyleyeyim. O, Etfal Hastanesi'nin ve Ok Meydanı Hastanesi'ndeki sağlık çalışanlarımıza e, Divan Oteli e, Etfal Hastanesi'ne hizmet veriyor. E, Mecidiyeköy'deki Divan Oteli. Buradan Koç grubuna çok teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz.
Hiçbir şey, e, hiçbir e, talepte bulunmadan otelin tamamını e, açtılar ve biz de Etfal Hastanesi ile e, görüşerek onların e, orada kalmasını sağladık. E, yine Ok Meydanı Hastanemizde Kraton diye başka bir otelimiz var. O kapılarını açtı. E, başka ufak tefek otellerimiz var. Yine onlar da e, bağışta bulunarak, yani oda vererek e, bu dönemde sağlık çalışanlarımızı E, herkesten çok daha fazla korumamız gerekiyor. Hem ailelerini, hem kendilerini, hem onların daha sağlıklı çalışmalarını sağlayacak ortamlar yaratmamız lazım. Haklı olarak evlerine gidemiyorlar. Ee, dışarıda da kalma şansları kısıtlıydı. En azından bu tür işverenlerimizin ve e, iş insanlarımızın bize yaptıkları bu katkı e, toplumun tümünü kucaklayan ve birlikte bir dayanışma ruhunu da oluşturan bir e, ortam yarattı. Şimdi ben e, buradan sizin aracılığınızla e,
Bir, bu dayanışmanın altını çizmek lazım. Yani yeni dönemde de dayanışma çok öne çıkacak anladığım kadarıyla.
evet, kesinlikle ben, ben burada bu bölgedeki geldiğimden bu tarafa bütün sosyal katmanlarla bu e, çerçevede e, yani keşke böyle bir e, belaya bulaşmasaydık da e, yine dayanışmayla bugüne kadar şundan emin olsun e, Şişli halkı, e, belediyenin olanakları kısıtlı ama e, dayanışma ruhuyla bugüne kadar Şişli'de yapmış olduğumuz büyük organizasyonların tümünü iş insanlarının katkılarıyla yaptık. Dolayısıyla ben buradan bir kez daha teşekkür ediyorum ve bir kez daha çağrıda bulunmak istiyorum. Ee, bize lütfen el uzatın. Biz bu eli uzattığınız elden gelecek olan yardımları eşit, adil ve ihtiyaç sahibi olan yurttaşlarımıza ulaştıracağız. Dolayısıyla kendi çalışma arkadaşlarım da risk altındadır. Yani özellikle temizlik, veteriner, sağlıkta çalışan ve de e, hijyen e, ortamını belirleyen arkadaşlarımız, çalışma yapan arkadaşlarımız gerçekten risk altında. Maalesef üzülerek söyleyeyim ki bizim kadrolarımızdan da yakalanan arkadaşlarımız var. E, umudumuz e, bunların da bir an önce geçmesini sağlamak. E, ancak söylediğim gibi altını belki çok sık e, söylüyorum dayanışmayı. E, valla bizim kuşak e, geçmişten bu tarafa dayanışma kültürüyle büyüdük. Biraz önce sizin yurttaşlarımızın size söylediği gibi ben yetmişli yıllarda e, gerçekten Haşim İşcan'la çalıştım. E, Ahmet İsvan'la ve Aytekin Kotil'le çalıştım. Bu üç büyük e, yerel yöneticiden çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Ve bugün bu öğrendiklerimizle yeni dünya koşullarıyla bunları birleştirip daha sağlıklı bir e, Şişli, daha sağlıklı bir İstanbul, daha sağlıklı bir Türkiye arzusunu hayata geçirmek istiyoruz Celal'cim.
Son bir şey başkanım. Biz zaman zaman işte yerel yönetimlerde özellikle seçim kampanyalarında ve başka şeylerde önce insan, önce yurttaş diye böyle kullanırdık ve bunun içini doldurma noktasında ya da bize için ne ifade ettiği noktasında böyle çok şeyde düşünmezdik.
Evet. Ee,
Ama şimdi gördük ki keşke biraz önce sizin altını çizdiğiniz gibi ben de altını defalarca çiziyorum. Keşke böyle bir belayla karşılaşmasaydık.
Evet.
Ee, ama e, önce insan, her şeyi insana göre uyarlamak lazım. Önce sağlık sistemini kurgulamak lazım. Önce insanların e, yaşayabileceği bir kent yaratmak lazım. Bu olguyu da biz e, gördük sanıyorum bu süreçte. Önümüzdeki süreçte e, insan için kentler e, sloganını hayata geçirenler daha öne çıkacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum katılır mısınız?
Yok, yüzde yüz katılıyorum. Buradan tabii bir de e, önce insan dediğiniz için e, sevgili e, çalışma arkadaşlığı da yaptığım için e, Büyükşehir Belediye Başkanım Nurettin Sözen'in e, sloganlarından biriydi o zaman. E, önce insan diye. E, insanın olmadığı yerde, insana dokunmadığınız yerde emin olun ki e, yaptığınız ne yaparsanız yapın, hangi binayı, hangi lüks yeri, hangi konutu, ne, ne yaparsanız yapın hiç kıymeti yoktur. Bugün e,
Çünkü çünkü şu anda A V M'ler kapalı, bu kadar uğraşıp yaptığımız dev binalar kapalı ama neye ihtiyacımız var?
evet,
İşte yılların Etfal Hastanesi'ne ihtiyacımız var. E, yılların e, bir takım e, sağlık kuruluşlarına ihtiyacımız var. Bir türlü önem vermediğimiz, hatta zaman zaman şiddet uyguladığımız sağlık çalışanlarına ihtiyacımız var. Değil mi? Yani baktığınızda e, bakış açımızda
burada burada yüzde yüz aynı duyguları paylaşarak ben de birkaç cümle edeyim. Zamanınız e, ne kadar bilmiyorum. E, Celal kardeşim bak burada e, benim bölgem şanssız bir bölge bu rant konusunda. E, çok katlı binaların çok yoğun olduğu, alışveriş merkezlerinin yoğun olduğu bir ilçedeyim. Ama e, her zaman söylüyordum, bu, kimse bu binaları e, yiyecek hali yok. E, kimseye de faydası yok. E, bana gelen iş insanlarının tümüne söyledim. E, koca koca binalar yaptılar. Birçoğu boş içi. Dolayısıyla bizim artık yeniden şekillendirmemiz gerekiyor. Yeniden insanı öne çıkaran, insanı e, önce insan diyeceğimiz stratejileri geliştirmemiz gerekiyor. Ve bugün yoksulluğun üzerine gitmeyen yerel yöneticiler e, bir daha iş başına gelemeyecekler. E, buradan da e, özellikle İstanbul Büyükşehir e, Belediye Başkanım Sayın Ekrem İmamoğlu'nun başlattığı yardım kampanyasının biz de destekçisi olduğumuzu, elimizden geldiği kadar bu desteği büyüteceğimizi hem ilçemiz açısından hem de İstanbul açısından yoksul e, ve e, yardıma ihtiyacı olan yurttaşlarımızın sadece yoksullukla da ilgili değil, yardıma ihtiyacı olan çok sayıda İstanbul'da yaşayan yurttaşımız var. Dolayısıyla bize düşen görev bir bütünlük içerisinde artık eski dünyayı unutalım. Yeni bir dünya şekillenecek. Yeni dünyada yerimizi alabilmenin koşulu da dayanışmadan geçeceğini düşünerek hem size hem çalışan arkadaşlarınıza hem bizi dinleyen izleyicilerimize saygı, sevgi ve sağlıklı günler diliyorum. Evde kal çağrısı yapıyorum. Bugün ben ilk defa, yani ben de yoğunlukla evden yürütüyorum işlerimi. Bugün sizin için belediyeye geldim. Bir ortak program yapalım. Bir başka televizyona daha çıkacağım. Ve bölgemdeki yurttaşlarıma, İstanbul'daki yurttaşlarıma ve Türkiye'deki yurttaşlarıma önce sağlık, evde kalın ve birlikte dayanışmayla bu zor günleri atlatacağımızı herkesin bilmesini isterim.
Çok teşekkürler başkanım. Dayanışma mesajlarınızı aldık. E, gönlümüzdesiniz. E, sizi çok eski yıllardan tanıyoruz.
Sağ olun.
E, çizgisi değişmeyen e, isimlerden birisiniz.
Evet, sağ olun.
Hem siyasette hem iş hayatında hem e, insan olarak çizgisi değişmeyen e, isimlerden birisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Yolunuza devam edin. Başarılar diliyoruz.
Sağ ol.
İnşallah sağlıklı günlerde görüşürüz başkanım.
Sağ ol Celal kardeşim. Bütün ekip arkadaşlarına saygı, sevgi.
Selamlar.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Efendim e, başkanı yolcu ediyoruz. E, gönderiyoruz. Evet. E, evde kal e, sohbetlerimizi e, evde kal sohbetlerimizi sohbetlerimize devam edeceğiz. Çünkü size dedik ki evde kalın ama evde kalırken de size bir takım e, mesajları e, ileteceğimizin sözünü vermiştik. E, işte bir yerel yönetici, e, yarın bir başka e, iş dünyasından isim. Bütün arkadaşlarımız seferber olmuş vaziyette. Instagram üzerinden sizlerle e, konuların, e, Türkiye'nin gündeminin, ekonominin gündeminin e, paylaşılmasını e, sağlayacaklar. Yerel yönetimler açısından önümüzdeki süreçte öne çıkacak şey insan unsuru, bir de dayanışma unsuru. Bu iki unsurun önümüzdeki e, günlerde öne çıkacağını gördük. Biz e, son e, o Kızılderili'nin hikayesi, e, son balık gittiğinde paranın işe yaramadığını ya da son ağaç kesildiğinde paranın işe yaramadığını böyle bir süreçte öğrenecekmişiz ya da öğrenmek için daha e, öne çıkacakmış bu süreçte bu e, slogan. E, İnşallah önümüzdeki e, dönemde daha e, mutlu, daha güzel kentlerde e, buluşuruz ya da kentleri daha güzel ve mutlu hale getirmek için hep birlikte e, mücadele ederiz e, diye düşünüyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz efendim.
Evimde aşk, benim tarzım Doğtaş.